Kazakistan'ın başkenti Astana'da Dünya Göçebe Oyunları heyecanı sürüyor. Geleneksel okçulukta sporcumuz Ayşegül Demirbağ Çalışkan altın madalya kazandı.
Türkiye'ye Dünya Göçebe Oyunlarında bir madalya daha geldi. Geleneksel okçuluk branşında Ayşegül Demirbağ Çalışkan finalde Macar rakibini mağlup ederek altın madalyanın sahibi oldu. Ayşegül Demirbağ Çalışkan ve takım arkadaşlarının coşkulu ve duygu dolu sevinçleri TRT kameralarına böyle yansıdı.
Şu an o kadar çok heyecanlıyım ki duygularımı ifade etmekte gerçekten zorlanabilirim. Ama burada milli takım arkadaşlarım, ailem, eşim, herkesin duası üzerimdeydi. Eksik olmasınlar. Önce Rabbime, sonra da bütün benim için dua eden herkese çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Etnoköy'de düzenlenen madalya töreninde milli marşımızın okunmasıyla bayrağımız göndere çekildi.
Ülkemize altın madalyayla dönüyoruz. Kazak hedefinde sporcumuz Ayşegül kardeşimiz başarılı oldu. Birinci oldu, altın madalya ülkemize getirdi. Gerçekten mutluyuz, gururluyuz. Türk okçuluğu zaten dünyada kabul görmüş bir marka. Onun da burada taçlanması bizleri gerçekten gururlandırdı. Türkiye adına, Türk dünyası adına bu madalyayı almanın mutluluğunu yaşıyoruz.